Arkadaşlar, yine bir integral örneğiyle karşınızdayım. Yine burada bir kısmi integrasyon sorumuz var. Laptü kelimesinin önceliğine göre bakarsak logaritmik olarak ln öncelikli u dememiz konusunda. U dediğimiz şey buradaki ln kare x olması gerekiyor. Bu yüzden zaten bunun integralini almaya çalışsanız çok zor bir integralle karşılaşacaksınız. Muhtemelen iki kısmi integrasyon da ln kareyi bulmak için yapmanız gerekecek. Bu yönden buranın direkt türevini alırsak du dediğimiz şey 2 çarpı ln x. Burada dereceyi bir azalt mantığı var. Çarpı için türevi çarpı dx şeklinde olacak burası. Şimdi buradaki x kare dx'in de integralini alacağız. Buraya da dv dedik. Çünkü bu zaman burası da x küp bölü 3 v olacak. Şimdi bu integralde i diyelim. Kısmi integrasyonu uygulamaya başlayalım. I dedik oraya. Buradan karşılık olarak yazarsak u çarpı v ile başlıyoruz. X küp bölü 3 çarpı ln kare x eksi v du kısmı geliyor. Şu 1 bölü 3 olarak dışarıya atalım. Dx, du gördüğüm yere şunu mu yazacakmışım? Şu 2'yi de direkt başa alalım. Ln x, şurayı da 1 bölü x'i de şu başa alıp daha hoş bir şekilde görmeye çalışalım burayı. Buradan ne olacak? X küp bölü 3 ln kare x eksi 2 bölü 3, şuradakiler sadeleşiyor. X kare çarpı ln x dx haline aldı. Bir kısmı integrasyon daha bizi karşıladı. Yine ln x'e u diyeceğiz. X kare dx'e dv diyeceğiz. Buradan yine kısmi integrasyon alırsak 1 bölü x dx dediğimiz şey burada du olacak. Burası bizim için nasıl bir integral oluyor? İntegral aldığımız zaman x küp bölü 3 yine v şeklinde olacak. Şimdi yine kısmi integrasyondan sonraki halini yazmaya çalışalım. Eksi 2 bölü 3 parantezinde u çarpı v, yani buradaki u ile v belli. Ln x eksi v du kısmı, katsayı olarak bir şey var mı? Şu 1 bölü 3'ü atalım artık dışarıya. X küp çarpı 1 bölü x dx şeklinde oldu. Kısmi integrasyon burada bitecek. Artık polinomun türevine geldik çünkü. Ln kare x. Şuradaki eksi 2 bölü 3'ü de dağıtırsak eksi 2 bölü 9 x küp ln x artı nasıl bir hal alacak burası? 2 bölü 9, şuradakilerden bir tane sadeleşme var. X kare dx şeklini aldı. Hatta buranın da direkt x küp bölü 3 çıkacağını biliyorum. X küp bölü 3'ü de koyalım. X küp bölü 3, yani şu çarpımı da yaptıktan sonra burası 27 olacak değil mi? 2 bölü 27 x küp artı c şeklinde bu integrali bulmuş olacağız.